Eline sağlık Sevgi. Kahve çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Kızınızla oğlum evlenmek üzere anlaşmışlar. Bize sadece formaliteleri tamamlamak kalıyor. Bu yüzden burada bulunuyoruz.
Bize şeref verdiniz beyefendi.
Kısa kesip sadede giriyorum. Allah'ın izni peygamberin kavliyle kızınızı oğlum Selim'e istiyorum. Evlenmelerine rıza gösteriyor musunuz?
Memnuniyetle beyim, memnuniyetle. Sizden iyisini mi bulacaktık? Bundan sonra kızım sizin de kızınız. Onu size emanet ediyorum. Hadi kızım, kalk da annenle babanın elini öp, hadi.
Sonu hayırlı olur inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah mesut bahtiyar etsin. Yavrum, bir tanem benim. Mazur görün, gözyaşlarımı tutamadım. Kızım, bir tek evladım da.
Bizimki de öyle.